Ahmet Kural. Klarnet çalar, ne üflermiş, sesi de çok güzelmiş. Klarnet çalıyor musun?
Söylüyorum. Yani öyle amatörce uğraşıyorum.
Nerede bizim? Vallahi gel, var burada. Ona...
Ee, yalnız onu çalamam. O si bemol.
Niye? Si bemol mü?
Ee, ben sol.
Sana ne lazım? Sol.
Ondan sadece ses çıkarabilirim. Gerçekten o çok farklı.
Al ses çıkar bari.
<laughs> Bu kadar getirdik.
Var bir şey, hiç değilse bir şey olmuş olsun.
Kira falan ödediniz mi bunu abi?
Abi kira tabii canım.
Ciddi söylüyorum.
Tarihe, televizyon tarihine böyle geçtim biliyor musun? Bu görüntü kayıtlarda yani yıllarca izlenir.
Evet, evet. Ama hakikaten si bemol çalamıyorum ben ya. Mikrofon tutalım. Mikrofon tutalım.
Niye çıkmıyor arkadaş bundan?